Bismillah da biri seni çok eseriz bebeğim ne var? şey oje, limel ve allık zorunda mı gitti seni tırsık? Yüzüm hoş ve asi her an parlamalı. Telefondaki ayna söyle kim belalı? Biz alo yok olursun bizi. bu iş böyle Tamam kafanı şişirdin ama konuşurken ben böyleyim. Kan ter ve göz yaşı istediğim bu iş böyle değil. Şarkımız etrafında geceyi ne daha. Korkuyla nefes alma akşamdan sabaha. Bu iş böyle